Herkese merhaba. Bu videoda aşağıdaki cebirsel ifadelerin en sade eşdeğerlerini bulunuz gıcık cümlesinin muhatabı olan sorularla karşı karşıya geleceğiz. Niye gıcık? Önce sempatik şeylerle başlayalım. Korkmayın. Mesela x çarpı x artı x çarpı eksi 50. Efendim bu ifadenin en sade eşdeğeri nedir? Bu zaten çok fasulyeden bir soru oldu. Çünkü x çarpı x'in x kare olduğunu biliyoruz. Efendim artı x çarpı 50'nin de ne olduğunu biliyoruz. Eksi 50 tane x olduğunu biliyoruz. Ama bu çok çirkin oldu. Bunu böyle yazmamalıyız. X kare eksi 50 x. Bir başka şirin bir soru yazalım gene. X çarpı x eksi 2 artı 5 tane x eksi 2 cebirsel ifadesinin en sade şeklini yazınız. Evet, çok ürkütücü gözükmekle beraber çok sempatik bir çözümü var. Çünkü siz x ile x eksi 2 nasıl çarpılır biliyorsunuz. Toplamanın, çıkarmanın üzerine çarpmanın dağılma özelliğini biliyorsunuz. X çarpı x, x kare. X çarpı eksi 2, eksi 2x. Efendim artı 5 ile x için dağıtıyorum. Artı 5 tane x. 5 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 10. Benzer terimler var mı burada bakalım. Hem de onlar yan yana. Aman ne güzel ne güzel. X kare artı 3 tane x eksi 10. Aman bu sorunun da bir esprisi yokmuş. Ben de bir şey sanmıştım. Başka bir tane soruyla mesela şöyle bir atraksiyon yapalım. Bir tane kapımız olsun. Kapımızın kısa kenarı A artı 3 uzunluğunda olsun. Efendim uzun kenarı A artı 7 olsun. Bunun içinde bir de cam olsun. Cam da kareden olsun. Mesela bir kenarının uzunluğu A olan bir kare olsun. Efendim soruda şu olsun. Taralı alan ne kadardır? Taralı alan neresi? Camın dışında olan taralı olan yerler. Taralı alanı hep birlikte bulalım. Şimdi arkadaşlar taralı alan ne kadardır? Görülüyor ki ben kocaman bir dikdörtgene sahibim ve dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. A artı 7 çarpı A artı 3. Bundan ben karenin alanını çıkartmalıyım. Çünkü burası ne? Cam. Çıkartmalıyım ki taralı diğer kalan alanı bulayım. Onun alanı da zannediyorum A kare. Neden? Çünkü bu bir kare. Bir kenarı A. A çarpı A, A kare. Evet. Şimdi bunun en sade halinde eşdeğerini bulalım. İlk yapmam gereken ne? A ile A artı 3'ü çarpmak. İkinci yapmam gereken ne? Artı 7 ile A artı 3'ü çarpmak. En son A kareyi çıkartmak. Devam edelim. A kare artı 3A artı 7A artı 21.
Nereden geldi bunlar? A kare buradan geldi. Artı 3A buradan geldi. 7A buradan geldi. 3 kere 7 21 de buradan geldi. En son eksi A kareyi yanına yazmayı unutmuyorum. Ne yapıyoruz burada? Benzer terimleri yan yana yazıyoruz. A kare ile eksi A kare benzer. A kare ile A kare ile ne benzer? Eksi A kare benzer. Peki A'lı terim var mı? Evet, A'lı terimler görüyorum ben burada. Bir de sabit terimimiz var. Arkadaşlar A kare ile eksi A kareyi yan yana yazdım. Efendim 3A ile 7A'yı yan yana yazdım ve 21'de yalnız kaldı. Son durumda A kare ile eksi A karenin 0 yaptığını biliyorsunuz. 3A ile 7A'yı toplamanın yolu katsayılarını toplamak. Burada 3 tane A var. Burada 7 tane. Toplam 10 tane A yaptı. Artı 21 cevabımız. Şimdi biz o kadar rasyonel sayılar öğreniyoruz. O kadar rasyonel sayılar öğreniyoruz. Ondalıklı sayılar öğreniyoruz ama hiç böyle gıcık sorular çözmedik. 3.6 tane xy olsun. Hatta bol bol neler yapalım? Eksi parantezleri koyalım. 5 tane xy eksi aç parantez 20 tane değişken değiştirelim z artı 5 tane xy, hatta başka bir değişken daha yazalım. Artı 3 tane a, köşeli parantezi kapatalım. Efendim yeni bir köşeli parantez açalım. Ne kadar zevkli. 20 tane z eksi eksi 3a. Efendim bu eğlenceli soruyu yaparak cebirsel ifadelere nokta koyacağız. 1. Biliyorum ki bir strateji geliştirmeniz lazım. Burada kocaman parantezler ve küçük parantezler var. Küçük parantezlerden başlıyorum. Hatta buradan başlıyorum. Neden? Çünkü bu bir eksi parantezi, onu açmalıyım. 3.6 tane xy. Kardeşim sen burada dur, bekle beni biraz. 5 tane xy. Hadi açalım bu eksi parantezini. Eksi 20 tane z. Eksi parantezi içerideki bütün terimlerin işaretini değiştirir. 5xy de eksi 5xy olur. Eksi parantezi açıldığında artı 3a'da eksi 3a olur. Köşeli parantezi takalım. Eksi. Efendim 20 tane z. Eksi parantezini açtığımızda ne oluyor içerisi? Artı 3 tane a oluyor. Bir tane daha eksi parantezimiz var. Açılmayı bekleyen. Aman da aman 3.6 tane xy. Dikkat! Eğer ben köfte değilsem bu artı 5xy'yi eksi 5xy diye dışarı çıkartırım. Eğer bu eksi 20z'nin ben artı 20z olduğunu görmezsem soruyu yanlış çözerim. Eksi 5xy'nin artı 5xy olduğunu görmezsem, çünkü eksi parantezinin dışına çıkartıyorum ben bunları. Eksi 3a'da artı 3a oldu. Bu parantezden kurtulduk. Oh.
Aman Allah'ım bitmedi. Soluk soluğa kaldık. Bir sonraki parantez 20z eksi 20z oldu. Niçin? Çünkü eksi parantezi var arkadaşım. Eksi parantezi var. Bunu açıyorum. Artı 3a'da eksi 3a oldu. Kritik olan duruma geldik. Kritik olan durum şu. Benzer terimleri tespit edelim. X, y'li terim gördüm pembe. X, y'li terim gördüm pembe. X, y'li terim gördüm pembe. Başka terim. Z'li terimleri mor yapalım. Mor. Bu da Z'li terim, bu da mor. Başka? Başka fosforlu yeşille A'lı terimleri yapalım. Efendim bu benzer terimleri yan yana yazalım. Kırmızı kalemle bunları yan yana yazalım. Hadi bakalım benzer terimler yan yana. Kırmızı yazmayalım. Soruyu kırmızıyla yazdık. Maviyle yapalım. 3.6 tane XY. Efendim eksi 5 tane XY. Başka. Artı 5 tane XY. Benzer terimleri yan yana yazdım. Şimdi Z'leri yan yana yazalım. 20 tane Z. Diğer mor renkte eksi 20 tane Z. Sonra artı 3 tane A. Eksi 3 tane A. Aman Allah'ım, fıstık gibi bir şeyler gördüm. Siz de görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey gördüm ben. Bakın burada 20 tane Z ile eksi 20 tane Z gıdıklar. Çünkü katsayıları aynı. Bu 20 tane, bu eksi 20 tane. Efendim siz de gördünüz mü benim gördüğüm diğer şeyi? 3 tane A, eksi 3 tane A. Bu kocaman, bu çok sevimsiz soru meğer çok sempatik bir şeymiş. Aa, 5xy artı 5xy eksi 5xy inanılır gibi değil ama bunlar da gıdıklıyor. Geriye ne kaldı biliyor musunuz? O sizin korktuğunuz o cici sayı esasında bizim çözümümüz 3.6 tane xy cevap.